Seviyor musun basketbol oynamayı?
Bir teyze beni gördü, ah, oğlunu söyledi.
Hı hı.
Oğlu da eline dişli varmış, onunla saldırdı.
Nasıl oldu?
Olay camiden geldikten on on beş dakika sonra oldu zaten. Ben evin arkasındaydım. Umut da bir yanıma geldi. O sırada anne eve gidip üstümü değiştireceğim dedi. Gelmedi o anda. Ama köpek seslerini duydum. Büyük olma dedim oğlum, git bak kardeşine diye. O da tamam anne dedi. O, ondan sonra zaten ben kendim yürümeye başladım. O sırada ambulans geldi. Dedim oğlum, oğlum bir ambulans sesi var, git bak mahallede kime geldi diye. Çocuk dön, gittiğiyle döndüğü bir oldu zaten. Anne Umut'u köpekler saldırmış dedi, götürüyorlar dedi. Hani o anda yığıldım kaldım ben zaten. Yarası her tarafında var. Bacaklarında, sırtında, karnında, kafasında, yüzünde. Ama çok derin yaraları vardı. Dikişli olan yaraları vardı.
Ondan sonra devam edeceklerdi uyutmaya. Yaralarına, ağrılarına dayanamaz diye. Ama o
Aile köpeği tedirgin, korkuyor. Küçük kardeşi mesela yaklaşamıyor. Bu dışarı çıktı mı diyor, abi çıkma köpekler yer diyor. Yani çok etkilendi hepsi.
sürekli ben yoğun bakıma girdim çıktım yanına. Yemeğini yedirdim işte. Kitap okuduk beraber.
Ya şimdi ben de tedirgin oldum. Çocuğum gözümün önünde iyi ama gene bir şey olacak mı? Okula gidiyor, gelirken mesela bir telefon çaldığında falan ben tedirginim. Ambulans çaldığı zaman, ambulans sesini duyduğum zaman tedirginim.
Şimdi düşünüyorum hayal gibi, hiç olmamış gibi.
Sürekli bir tedirginlik var bende, korku var.
Aralarında hep var. Sırtında hep var. Bacaklarında da var.
Köpeklere bir barınak yapılsın, toplansın istiyorum ben. Bugün banaysa bak gene olmuş, başka, yarın başkasına.
Bunda da şimdi biraz diyor öğretmen değişti diyor önceki.
Yaklaşamıyorlar yani, korkuyorlar. Ben bile korkuyorum yani bağlı olduğu halde. Önüne bir ekmek atarken korkuyorum.